Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi yayınlarının çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa kırk altının çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Ortak bölen kavramı başlıyor sayfa kırk altıda. Bakalım tanımımız bize ne diyor? İki doğal sayının bölenlerinden aynı olanlara bu iki sayının ortak böleni denir diye kolayca bir tanımımız var. Hemen örnek üzerinden izah etmeye çalışalım. Demiş ki on iki ve on sekiz sayısının ortak bölenlerini, yani bölenin diğer adı ortak çarpanlarını bulalım. E bulalım. Hadi bakalım. Nasıl yapıyorduk? Zaten on ikinin çarpanlarını bulunuz dediği zaman bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört olarak belirleyebiliyorduk. Bunu daha önce zaten görmüştük. Benzer şekilde on sekizi de inceleyelim. Bakın bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı. E, ortak olanlar hangileri? Yani her ikisinde de çarpan olarak bulunan sayılar hangileri diye soruyor. Bakın bir var, iki var, üç var yine her ikisinde ve altı var. Başkaca da yok. O zaman bu iki sayının ortak bölenleri, yani ortak çarpanları bir, iki, üç ve altıdır diyebiliriz. Bir uyarımız var. Ne diyor bakalım? En büyük ortak bölenin altı ve diğer ortak bölenlerin altının doğal sayı çarpanları olduğuna dikkat ediniz diyor. Yani bakıyoruz gerçekten de en büyük ortak bölen altı. altının çarpanlarını inceleyelim bakın. bir çarpı altı, iki çarpı üç ki bu sayıların aynısı nerede var? Bakın burada var. Demek ki en büyük ortak bölen altı. Onu bulduktan sonra diğer e, ortak çarpanlar da altının aslında kendi çarpanlarıdır diyebiliriz. E, bunu ilerleyen yıllarda zaten daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdilik ortak çarpanları bulmayı bu şekilde de bilsek altıncı sınıf için bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım etkinlik bir bize ne diyor? Aşağıdaki tabloda yirmi dördün bölenlerini maviye, yirmi sekizin bölenlerini kırmızıya boyayınız. İki renge de boyadığınız sayıları yazınız. Şimdi acaba birden otuza kadar olan sayılar içerisinde yirmi dördün bölenleri hangileri? Hadi birlikte inceleyelim. Dolayısıyla biz yirmi dördün aslında çarpanlarına bakacağız. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz ve son olarak dört çarpı altı.
Peki devam edelim. Bir de yirmi sekizin bölenlerini bulmamız isteniyordu. Hadi yirmi sekizin bölenlerini yani çarpanlarını belirleyelim. bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, üçe bölünmez dört çarpı yedi. Şimdi her ikisinde bulunanlar iki renge de boyanacak. Her ikisinde bulunan çarpanlar da iki renge boyanacak. Dolayısıyla ee, bakalım. bir her ikisinde var. iki her ikisinde var. üç ikisinde de yok. E, her ikisinde yok. E, dört ikisinde de var. altı yine her ikisinde olmayan bir çarpan. sekiz yine yok. on iki yok ve yirmi dört yok. O halde her ikisinde de bulunan çarpanlar bir, iki ve dört ise o zaman her iki renge de boyanacak sayılar bunlardır diyebiliriz. Etkinlik ikiye bakalım bakın. Benzer şekilde aşağıdaki tabloda on ikinin bölenlerini sarıya, yirmi dördün bölenlerini maviye boyayınız demiş. Hemen on iki ve yirmi dördün çarpanlarını inceleyelim. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Bir de yirmi dördün çarpanlarına bakalım bakın. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. O halde her ikisinde bulunan sayılar bir var, iki var, üç var, dört var, altı var ve on iki var. Demek ki her ikisine de boyanacak sayılar bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir diyebiliriz. Zaten şuradaki nota da birazcık e, vurgu yapmak için hazırlanmış bir soru da olabilir bu. Çünkü ne diyordu? En büyük ortak bölen altı ise diğer ortak bölenler altının çarpanları. E peki on iki ile yirmi dördün en büyük ortak bölenine bakalım. E on iki değil mi? Güzel. O, o halde diğer ortak bölenler de bakın on ikinin çarpanları şeklinde olacak. Notu da burada kullanabiliriz. Evet, sayfa kırk altının çözümlerinin de sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.